Turgut Altınok'a İçişleri Bakanlığı soruşturma başlattı. İçişleri Bakanlığı Turgut Altınok'un seçim araçlarının yakıtının belediyeden karşılandığını iddia ederek hakkında soruşturma başlattı. Derin Konular'ın yazarı Tolga Şardan'ın iddialarına göre, İçişleri Bakanlığı, eski Keçiören Belediye Başkanı ve otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde A K P'nin Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı olan Turgut Altınok dönemindeki bazı işlemlerle ilgili bir soruşturma başlattı. İddialara göre, Altınok'un Keçiören Belediye Başkanı iken A K P'ye ait parti araçlarını seçim çalışmalarında kullanmak için belediye bütçesinden karşılandı. Akaryakıt ücretinin belediyeden alındığı belirtildi. Ovacık'taki Ulaştırma Hizmetleri Müdürlüğü'ne ait tesislerde belediyeye ait iş makineleri ve araçları için alınan akaryakıtın aynı zamanda seçim araçları için de kullanıldığına dair kamera kayıtları bulundu. Bu akaryakıtların belediye araçlarının plakaları üzerinden alındığı belirlendi. Soruşturmanın ardından İçişleri Bakanlığı müfettişi, sorumluluk alanı içinde olan Temizlik ve Ulaştırma Müdürü S K'yı görevden uzaklaştırdı. Bu uygulamanın imza yetkisinin S K'da olması nedeniyle gerçekleştirildiği ifade edildi. Belediye kaynaklarına göre, A K P'nin seçim araçlarına tahsis edilen akaryakıtın maliyetinin yaklaşık altı milyon lira olduğu belirtiliyor. Turgut Altınok'un belediyesinde gizli geçitli dokuz odalı yer ortaya çıktı. Her odada banyo var. Banyolar ne için kullanılıyordu? Ankara Keçiören Belediye binasının yakınlarındaki belediyeye ait Aile Terapi Merkezi'nin gizli girişi ortaya çıkmıştı. Ankara Keçiören Belediyesi'nin yakınlarında bulunan ve belediyeye ait Aile Terapi Merkezi'nin gizli bir girişi olduğu ortaya çıktı. Binanın tabelası yoktu ve dokuz odanın tamamında banyo ve tuvalet vardı. Aile Terapi Merkezi binası dışında farklı bir girişi olan tabelasız binanın içerisinde dokuz oda, her odada tuvalet, banyo ve mescit bulunduğu ortaya çıktı. Aile Terapi Merkezi binası dışında farklı bir girişi olan tabelasız binanın içerisinde dokuz oda, her odada tuvalet, banyo, makam odaları, kütüphane ve mescit bulunduğu ifade edildi. Keçiören Belediye Başkanı Mesut Özarslan, kimler tarafından ve hangi amaçla kullanıldığı belli olmayan binanın bu bölümü hakkında açıklamalarda bulundu. Özarslan, şu ifadeleri kullandı: dokuz odanın içinde neler var, orası bizim TUGEM dediğimiz bir binaymış. Bizim arkadaşlar envanteri görme adına gezdiklerinde böyle bir yapıyla karşılaşmış. Bu yapının altında terapi merkezi, bir tarafında otel gibi kullanılan odaları ve bir tarafında da Sayın eski belediye başkanımızın Turgut Bey'in kullandığı odalar varmış. Onları görüntülediler ve gözlemlediler. Orada olan makam odamızı reddediyoruz. Bizim Keçiören Belediye'mize ait ama kendi yeri. Biz orayı daha kullanışlı hale getireceğiz. Halkımıza hizmet eden bir belediyemiz var, belediyeye ait bir şirket, şirketimize ait de ne olduğu belli olmayan bir yer var. Biz şirketi hem gelir getiren ve halkımıza hizmet eden bir noktada tutmak adına orayı şirketin Keçiören Belediyesi Gıda Limited şirketi var, ona istihdam edeceğiz.
Orada halkımıza daha iyi hizmet edebileceğimiz birimler oluşturacağız. Orada olan makam odamızı reddediyoruz. Biz öyle fazla makamlarla olan bir derdimiz yok, buradaki yerimiz bize yeter. Biz makam odasını toplantı odasına çevirdik ve o şekilde de devam edeceğiz. Binayı Keçiören Belediyesi'nin şirketine vereceğiz. TUGEM binasını Keçiören Belediyesi'nin şirketine vereceğiz. Orada daha aktif olan, çalışan ve halkın da içerisine girip de dertleriyle beraber olan bir şirket haline dönüştüreceğiz. Üst düzey yöneticiler, başkan tarafından kullanıldığı yönünde söylemler bulunuyor. Biz oradaki kullanılan otel gibi odalardan vesaire bunlar bizim belediyeye yakışmadığını düşünüyoruz. Biz de orayı daha nasıl aktif hale getirebiliriz, halka hizmet hale getirebiliriz onun derdindeyiz ve bunun üzerinde de duracağız. Geçmişte olan geçmişte kaldı. Biz bütün alanları bulunduğumuz coğrafyaya, bulunduğumuz ilçemize şehadet getiren, halkına hizmet eden binalar haline getireceğiz. Görmek istemiyorum. Bahsi edilen yere hiç gitmedim şu ana kadar. Sadece videolarını ve resimlerini gördüm. İnşallah halkla olan kucaklaşmamız bittiğinde yeni halini de görürüm. Eski halini görmek istemiyorum. Turgut Altınok'tan, gizli otel, yanıtı, beş yılda üç kez gitmemişimdir. AK Parti Ankara adayı Turgut Altınok'un yönettiği Keçiören'de, gizli, girişli otelin ortaya çıkması üzerine Turgut Altınok sosyal medya hesabı üzerinden bir açıklama yayınladı. Altınok, iddialarla ilgili olarak, aday olduğu güne kadar Keçiören'de hiç gözükmeyen Keçiören Belediye Başkanı'nın ahlaksızca attığı yeni iftira bir kez daha kendisinin ilçemizden bir haber olduğunu kanıtlamıştır. Otel olduğu iddia edilen ve yalan siyasetinin bir tezahürü olan açıklamadaki TUGEM binası, bizim tarafımızdan değil bizden önceki dönemde yapılmıştır, ifadelerini kullandı. Eski Keçiören Belediye Başkanı Turgut Altınok'un resmi X hesabından yaptığı açıklama şöyle. Aday olduğu güne kadar Keçiören'de hiç gözükmeyen Keçiören Belediye Başkanı'nın ahlaksızca attığı yeni iftira bir kez daha kendisinin ilçemizden bir haber olduğunu kanıtlamıştır. Otel olduğu iddia edilen ve yalan siyasetinin bir tezahürü olan açıklamadaki TUGEM binası, bizim tarafımızdan değil bizden önceki dönemde yapılmıştır. Biz ise o binayı, vatandaşımızın hizmetine açtığımız ücretsiz aile terapi merkezi ve belediyemizin gıda şirketi olarak kullandık. beş yıllık sürede de kapısı halkımıza açık olan binaya üç kez gitmemişimdir. Binanın misafirhane olan kısmı da deprem bölgesinden gelen vatandaşlarımız gibi ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza tahsis edilmiştir. yirmi yıllık görev sürem boyunca benim tek makamım oldu, o da sokaklardır, halkımızın yanıdır. Biz bahse konu olan yeri bırakın başkanlık makamında dahi oturmadık, gece gündüz demeden, yağmur çamur demeden, tatil demeden tüm mesaimizi Keçiören'imizin sokaklarında ve vatandaşımızla bir arada geçirdik. Şehrimizi de bu düsturla sayısız eserlerle donattık. Keçiören'i fil dişi kulelerinden ve sosyal medyadan değil sahadan halkımızla beraber yönettik. Bunu da Keçiören halkı herkesten iyi bilir. Güneş balçıkla sıvanmaz, çamur at izi kalsın siyaseti çamur atanın elinde kalır.